Apple Watch eşime kalp ritmimi zıplattığını kanıtlamanın güzel bir yoluydu. Yani spor ve özellikle yürüme konusunda avantajları olduğu kesin. Fakat Apple Watch'un her detayı bu kadar romantik değildi. Öyle ki sadece birkaç ay kullandıktan sonra ışık hızında satıp hemen kurtulmam gerekti. Peki beyaz Apple Watch'lu prens masalını ne bitirdi? Hadi biraz da hiçbir Apple Watch sahibinin anlatmadıklarını konuşalım. Apple Watch için en önemli satış noktası sadece bir saatten ibaret olmamasıydı. Çünkü Apple Watch saat olmanın ötesinde iPhone'un birçok özelliğini kullanıcının bileğine getirmek istiyor. Buna bildirimlerinizi kontrol etmek, mesaj gönderip alabilmek ve hatta telefon görüşmeleri yapabilmek de dahil. Fakat Türkiye'de eSIM teknolojisi kullanılmadığından en büyük avantajı baştan kaybediyoruz. Dahası bunun yerine nur topu gibi bir de Bluetooth dezavantajı satın alıyoruz. Çünkü Apple Watch her şeyi veri bağlantısı aracılığıyla hallediyor. E durum böyle olunca telefondan uzakta kaldığınızda neredeyse elinizde iki binlerin Casio'sunun makyajlı hali kalıyor. Yani saat iPhone'umuza bağımlı olarak yaşıyor. Telefonla konuşmak, bildirimlerinizi takip etmek, mesajlaşmak ve diğer tüm üçüncü parti uygulamaların olmazsa olmaz nimetlerinden faydalanmak için ya internet ya da Bluetooth bağlantınızın olması gerekliliği söz konusu. Bu herkes için çok büyük bir problem olmayabilir fakat benim için gerçekten ciddi bir sorun. Balkona çıktığımda telefonumu hala cebimde taşımak zorunda kalıyorsam o zaman belki de bu saate dair bir şeyleri, özellikle de kullanım amacımı sorgulamam gerekiyor demektir. Zor kazandığınız paranızın karşılığını istiyorsanız değerlendirmeniz gereken bir diğer konu yaşam döngüsü. Apple Watch'ların torunlarımıza dededen yadigar olma şansı yok. Tamam, derdimiz de bu değil ama Apple Watch'u beş yıl sonraki kendimize de yadigar bırakamıyoruz. Bu ürün sıradan bir saat değil. Bunda hemfikiriz. Yine de şunu merak ediyorum. Tam şarjla bir günü çıkaramadığınız bir saati kullanmakla ne kadar ilgileniyorsunuz? Ayrıca Apple Watch'ların yaşam döngüsü sıradan bir saatte olduğu kadar uzun değil ve bu aletin bataryası elbet günün birinde sizi yarı yolda bırakacak. Dahası Apple Watch tüm Apple ürünlerinde olduğu gibi yenisi çıktığında modası geçmek üzere tasarlandı. Bugün tüm yedek parçalarını hala bulabiliyoruz ama beş yıl sonra elimizle koymuş gibi yedek parça temin etmemiz olanaksız olacaktır. Bu ürünü gerçek ederinin on katına satın almıyor olsaydık belki de bu ciddi bir dezavantaj olarak değerlendirmemiz gereken kriterlerden biri olmazdı. Fakat ülkemizde böyle bir ürün için gerçek ederinin kat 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 fazlasını ödeyeceksiniz. Bence bu da hesaba katmanız gereken önemli detaylardan biri. Apple Watch tüm dünya ve horoloji tarihini değiştiren bir ürün. Özellikleriyle rakiplerinden çok çok ötede. Fakat bu özellikler Tahmin edebileceğiniz gibi bir bedelle geliyor. Bizim senaryomuzda bu bedel günlük şarj döngüsü. Eğer Apple Watch'un şarjı bir hafta gitseydi bu saat hakkında bambaşka konuşabilirdik. Fakat farkındaysanız bu ürünün şarj ömrü cebinizdeki telefona eşdeğer. Hatta Apple Watch'un tanıtım reklamında bile saatin alarm özelliğini pazarlamak için gece yatağında uyuyan birini değil de arkadaşlarının arasında uykuya dalan birini kullanmışlardı. Bu biraz komik ve aynı oranda da trajik. Elbette herkes bu kadar işlevsel ve son teknolojilerle donatılmış bir saati kullandığında cihazını günlük şarj etmeyi benim kadar problem etmiyor olabilir. Şahsen ödediğim büyük bir bedelden sonra günlük şarj edilmesi gereken cihazlar listeme bir yenisini eklemek istemem. Parayı bastınız ve Apple Watch'u aldınız. Her şey bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Asıl paraların Leyla'ya E F T süreci şimdi başlıyor. Bu cihazın şık görünmesini istiyorsanız tek kordon kullanmak söz konusu bile değil. Örneğin ofiste taktığınız kordonu spor yaparken takamayacaksınız. Burada özelleştirme harcamaları başlıyor ki Apple Watch kordonları hiç de ucuz değil. Orijinal kordonsuz işi nasıl olsa tezgah altından çözerim diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat gerçekten kaliteli ve bu cihazın hakkını veren kordonların fiyatı orijinalleriyle neredeyse aynı. Hadi bu kısmı hallettik. E o kadar para verdik. Şimdi üçüncü parti uygulamalarla bu deneyimimizi zenginleştirmemiz gerekiyor. Değil mi? Bunu düşündüğünüz anda bu kez Loto'dan başka bir harcama kalemi olarak uygulama satın alma ihtiyacı çıkıyor. Ha bir de farklı lokasyonlarda yaşıyorsanız muhtemelen ekstra şarj aleti almanız gerekecek. Malum diğer cihazlarınızı şarj etmek için kullandığınız aletiniz Apple Watch'la çalışmıyor. Özellik midir? Özelliktir. Ama hayatınızda kaç kez E K G çektirme ihtiyacınızı hissettiğinizi düşünmek gerekiyor. İstisnalara sırtımızı dayamazsak çoğu durumda Apple Watch'un satış noktası özellikleri Türkiye'deki son kullanıcı profilinin biraz dışında kalıyor. Bir de şu var. Apple Watch'la fiziksel sağlığınızı belli oranda takip ederken aynı şekilde zihinsel sağlığınızı da riske atıyorsunuz. Şayet henüz izlemediyseniz dijital minimalizm hakkında yayınladığım videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Apple Watch'ı aldığınızda sürekli dikkat dağınıklığına bedava bir bilet almış oluyorsunuz. Saati bileğinize taktığınızda telefonunuz sizden üç metre uzakta olsa bile bildirimleriniz sizi sürekli rahatsız etmeye devam edebilecek. Amerika Başkanı seviyesinde bildirimlerinize değer veriyorsanız, ki bence vermemeniz gerekiyor, bu bir avantaj sayılabilir. Yine de yaptığınız her işte bölünmek ve odaklanma sürenizin saatinizden gelen bildirimler nedeniyle bölünmesi biraz ana odaklanmayı zorlaştırıyor.
Burada ikinci dezavantajsa Apple Watch'un ekranının sınırlılığı. Sonuçta bu bir telefon ekranı değil ve mesaj yazmak gibi aksiyonlar için öyle veya böyle yine telefonunuza ihtiyaç duyacaksınız. Hani demiştim ya, telefonunuz üç metre uzakta olsa bile bildirimleriniz sizi rahatsız etmeye devam edecek diye. Düzeltiyorum, sadece rahatsız etmekle kalmayacak. Bir de saatinizde o bildirimi gördükten sonra bildirime yanıt vermek için kalkıp üç metre uzağınızdaki telefonunuza erişmeniz gerekecek. Aslında Apple Watch hareketliliği arttırmak açısından gerçekten bayağı faydalıymış. Hiç bu açıdan ben de düşünmemiştim. Apple Watch'u uzun süre kullandığınızda bazı sosyal etkilerini de gözlemlemeye başlayacaksınız. Örneğin saate bakmak karşınızdakini rahatsız etme işini başka bir level'a taşıyor. Göz ucuyla normalde saatinize bakmak belki birçok kişi tarafından bir kabalık olarak algılanmıyor fakat Apple Watch'unuza baktığınızda emin olun algılanacak. Zaten genellikle Apple Watch'unuza da bildirimlerinizi kontrol etmek için bakıyorsunuz. Bir diğer önemli etki de bildirimlerinizin biraz dışarıya yansıması. Biri sizi aradığında bundan herkesin haberdar olması akıllı saat kullandığınızda çok daha kolay. Ayrıca telefonla konuşmak gibi o şahane özelliklerin emin olun birçoğunu pratik hayatta kullanmak neredeyse imkansız. Apple Watch'umu ilk aldığımda arabada seyahat ederken ve aracın içinde kimse yokken kısa telefon görüşmelerini yapabileceğimi düşünüyordum. Ve kullandığım araç gerçekten çok sessiz bir otomobil olmasına rağmen o sessizliğin içerisinde bile saatten gelen sesle sağlıklı bir telefon görüşmesi yapmanız neredeyse olanaksız. Israrla bu özelliği denemeye devam etme kararlılığıma rağmen iki defa tırın altında kalma tehlikesini atlattıktan sonra bu özelliği tamamen rafa kaldırmıştım. Artık dış ortamları siz düşünün. Apple Watch'un tüm detaylarını bu kadar değerlendirmemizin en büyük nedeni fiyatı. Apple ürünlerini sevdiğimi biliyorsunuz. Aynı zamanda minimalist olduğumu da biliyorsunuz. Gerçi an itibariyle Türkiye'deki her on kişiden sekizi zaten zorunlu minimalist. Bunları bir kenara bırakıp fiyata odaklandığımızda Apple Watch'un neredeyse lüks tüketim ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Bu ürün güzel bir saat mi? Evet. Hatta muhtemelen sektörün en iyisi. Yine de böyle bir saati almak için olduğu kadar almamak için de birçok nedeniniz olduğunu unutmadan karar vermenizi istiyorum. Ha, bu arada bu saat yüz elli lira ve sadece zamanı gösteriyor.
yüz elli liraya almadık ki biz onu.
Lan oğlum kim yiyecek onu?
<laughs>